Değerli dostlar, herkese merhabalar, hoş geldiniz. Kıymetli dostlar, biliyorsunuz birkaç gün önce köye göç etmeliyim ancak ne yapabilirim adlı bir video çekmiştik. Bunu seri halinde, yani 3-4 başlık altında toplayacağımızı belirtmiştik. İşte bugün ikinci kısmını çekiyoruz. İkinci videomuzda sizlere köye göç edeceğim ama ne iş yapabilirimin başlığı altında büyükbaş hayvancılık konusunu anlatmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur. Sizlerin <coughs> de işine yarar umuduyla bu videoyu çekiyorum. Kıymetli dostlar, büyükbaş hayvancılık kendi arasında gruplara ayrılıyor. Şimdi bana göre en kolayından en zoruna şeklinde anlatacağım. Çünkü zordan başlarsanız umudunuz kırılabilir. Kolaydan zora doğru anlatmaya başlayalım Allah'ın izniyle. Büyükbaş hayvancılıkta eğer herhangi bir tecrübeniz yoksa en kolay ne yapabilirim diyorsanız kıymetli dostlar, bu büyükbaş hayvanların dişisine düve deniliyor. Yani düve hayvan 12-13 aylık dişi doğurmamış düve alırsanız ve bu hayvanı 5-6 ay süreyle besleyip ister kurbana satabilirsiniz, isterseniz de inek yapmak için damızlıkçılara satabilirsiniz. Bu büyükbaş hayvancılıkta hemen hemen en kolay iş budur. Çünkü dişi hayvan pek agresif olmaz, aksi olmaz ve gebe olmadığı için de fazla bir sıkıntısı olmaz. Daha sonra sizi yormayacağı için inşallah güzel paralar kazanabilirsiniz. Bir sonraki adım ise yine aynı, birbirine benzer ancak biraz farklılık var. Düve hayvan yerine erkek hayvan koymak. Yani bu da dana beslemek diyelim. Dana beslemek de arkadaşlar büyükbaş hayvancılıkta çok zor bir iş değil. Eğer sağlıklı güzel danalar alırsanız, yemini suyunu vaktinde verirseniz ve gerekli aşılamaları yaparsanız kıymetli dostlar, bu dana hayvanı da besleyen insanı mahcup etmez <laughs> ve güzel paralar kazandırır. Değerli dostlar, peki düve neden kolay, danayı biz ikinci sıraya koyduk? Çünkü dana erkek olduğu için biraz daha agresif tavırlar sergileyebilir. Eğer yeni başlayan bir kişiyseniz korkabilirsiniz. Ancak düvede böyle bir korkabileceğiniz bir durum yok. Dana biraz daha aksi olduğu için onu ikinci basamağa aldık. Kıymetli dostlar, şimdi düve ya da dana beslerseniz, sadece et için, kurban için beslerseniz kıymetli dostlar, büyükbaş hayvancılıkta En kolay yapılacak işler bunlar. Daha sonra kıymetli dostlar bir de biraz zora geçelim. İnek işi var. İnek işi nedir? Faydaları ne, zorlukları ne? Onu hep beraber sizlerle konuşalım. İnek hayvanı arkadaşlar karlı bir iştir. Sütünü, yağını, yoğurdunu satıp günlük yevmiye kazanabilirsiniz. Güzel sıcak paralar elinize geçebilir. O yüzden düve, dana kurbana beslemekten biraz zordur. Ancak günlük sıcak para girdiği için üreticiyi memnun eder. Ayrıca dana ve düvede yavru doğurma ihtimali olmadığı için para akışı değişiktir. Ancak ineğin bir de yavrusu olursa tabii ki yeni doğan bir buzağı şimdi eğer kaliteli bir hayvansa 50 binden aşağı değil. İnekte de böyle bir fayda var. Ancak zorlukları neler? Yeni başlayan üreticileri yanlış yönlendirmek istemem. Her güzel şeyin bir de zorluğu var. İnek hayvanının şöyle bir zorluğu var. Meme sorunu çıkabiliyor. Eğer siz doğru dürüst bir sağım yapamazsanız meme sorunundan dolayı, memelerinin mastit olmasından dolayı zorluk yaşayabilirsiniz. Ayrıca doğum, herhangi bir doğum görmemişseniz, yani herhangi bir hayvan beslememişseniz, bu hayvanların doğumuna yardımcı olamazsanız, hani kar edeyim derken Allah muhafaza zarara da düşebilirsiniz. Şimdi ilk basamakta değerli dostlar ne demiştik? Düve beslemek kurbana ya da inek yapacak kişilere, damızlık yapacak kişilere. İkincisi dana beslemek. Üçüncüsü ise eğer yok benim cebime sıcak para girsin, evinde harçlığı çıksın diyorsanız inek besleyebilirsiniz. İnek beslemenin tabii ki avantajları arasında günlük sıcak para dedik, süt satımı, yoğurt satımı dedik. Peki daha sonraki zor olan basamak ne? Küçük buzağı almak. Bu bence büyükbaş hayvancılık içerisinde en zor ve en tehlikeli olanı. Tabii bu işi yapan dostlarımız da var, arkadaşlarımız da var. Onlar da bu işten çok güzel paralar kazanıyor. Mesela Tekirdağ tarafında bir üretici var. Bu arkadaş şey yapıyor, büyük çiftliklerden kaliteli yeni doğmuş buzağlar, 3-4 günlük buzağlar alıyor. Hem parası ucuz oluyor çünkü yeni doğmuş bir buzağı büyük çiftliklere külfet olabiliyor, yük olabiliyor. Onlardan uygun parayı alıyor ve güzel bir sözleşme yapıyor. Ben bu hayvanı sağlıklı bir şekilde aşılarını yapıp sağlıklı bir şekilde inek haline getirirsem geri benden alır mısın? Karşılıklı sözleşmeyle ne oluyor arkadaşlar? Bu aldığı küçük buzağları yetiştirip tekrar aldığı firmaya satabiliyor. Bu da karlı bir iş ancak çok zor bir şey. Çünkü yeni doğan buzağlar, 3-4 günlük buzağlar tıpkı bir bebek gibi dikkat isteyen yönleri var. Kıymetli dostlar, değerli dostlar, <clears throat> şimdi Büyükbaş hayvancılık hiç yapmamış bir kişi hangi ırkı beslemeli? Hangi ırkı beslemeli? Bence yerli ırklar ve melezlemelerden başlamalı. Çünkü kıymetli dostlar, kesinlikle safkan ırk hem çok pahalıdır hem de yeni besleyicinin elinde heba olur. Neden? Şimdi ben hiç hayvan görmedimse, tamam köye yerleştim, gideyim bir inek alayım, cebime günlük para girsin istiyorum. Büyük bir çiftliğe gidiyorum ve buradan kendime güzel bir süt veren inek seçip getiriyorum. Ahırımın bir köşesine bağlıyorum ya da seyip dediğimiz bağlı olmayan sistemde her neyse beslemeye çalışıyorum. Ancak o hayvanın çiftlikte yaşadığı ortamı ona sunamazsak, ona karşılayamazsak ne olacak? Allah muhafaza, hastalıklar başlayacak ve safkan ırklarda kıymetli dostlar, hastalıklar başladığı zaman yükü ağır olur. Yükü çok ağır olur. O yüzden hiç hayvan beslemedin, köyüne gittin, büyükbaş hayvan beslemeye niyetin varsa lütfen melez hayvan ya da yerli hayvan alın. Peki neden bunu söylüyorum? Bu birincisi, yerli ya da melez hayvan para olarak ucuz olur. Zaten sen kurbana besliyorsan safkan hayvanı kurbanda kesmenin herhangi bir anlamı yok. Yerli hayvan hem sağlıklı olur, hastalıklara karşı dirençli olur, hem de yeni beslediğin için seni fazla yormaz. Kıymetli dostlar, <laughs> şimdi şunu size ifade edeyim. Büyükbaş hayvancılık gerçekten çok zor. Gözümüzde büyüteceğimiz kadar zorluk tarafı yok. Ancak hiçbir bilgimiz yok ise, ya tamam ben köye gideceğim, büyükbaş hayvan yapacağım, kurbana hayvan besleyeceğim tarzında düşüncemiz var. Ancak hiçbir tecrübemiz yoksa ne yapabilirim? Eğer çevrenizde yakın bir çiftlik varsa gidin, uğrayın, hatta hafta sonları gidin orada çalışın. Görün, hayvanların yem verme saatini görün, hayvanlara ne tür yemler veriliyor, kaç kilo yem veriliyor, nasıl yem veriliyor. Belki bir doğuma denk gelebilirsiniz, belki bir aşılama programına denk gelebilirsiniz. Bunu görerek tecrübe edebilirsiniz. Eğer böyle bir imkanınız yok ise, tamam ben kafaya koydum, 3-5 ay sonra köye gideceğim ancak büyükbaş besleyeceğim, hiçbir bilgin yoksa en azından YouTube kanallarından çok tecrübeli üretici arkadaşların videoları var. Çok kıymetli dostlar zaman ayırmışlar, mekan ayırmışlar ve ne yapmışlar? Videolar çekmişler, sizlere sunmuşlar. Sizler de değerli dostlar bu videoları izleyerek şey yapabilirsiniz, bilgi tecrübe edinebilirsiniz. Bu bilgi tecrübeler sizin gerçekten hayatınızı kurtarabilir. Çünkü bir işe kalkışacaksınız, kurulu bir düzeniniz var, şehirde yaşıyorsunuz ve köye göçeceksiniz. Ancak herhangi bir bilginiz olmaz ise biraz zorluklar yaşayabilirsiniz. Bilgi eksikliğinizi giderebilmek için öncelikle İşte çevrenizde yakın çiftlikler varsa gidin, bakın, çalışın, yardımcı olun. Herhangi bir bilginiz yok ise eğer en azından hayvancılıkla ilgili bilgiler anlatan YouTube'da çok fazla kanallar var. Gerçekten kendini ispatlamış çok güzel üreticiler var. YouTube'daki bu videolarını izleyin, bilgi sahibi olmaya çalışın. Değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar, büyükbaş hayvanın şöyle bir faydası da var. Şimdi büyükbaş hayvan insanı çok fazla yormaz. Ve sen eğer kurbana besliyorsan yılda bir kere alıp satacağın için sürekli pazara gitmene de gerek yok. Süt işi yapacaksan eğer parakende sütü yapıp kolu komşuya satacaksan yine bu ne yapar sana? Bir çevre yapar. Köyde tek başına kalmamış olursun. İşte sütünü sağarsın. İnsanlar gelir evinden alır ya da sen herhangi bir araçla götürürsün, onlara sunarsın, takdim edersin. Yani çok fazla getirisi olan bir meslek. Ancak gariptir ki genellikle hayvancılıkla uğraşan kişiler hayvancılık mesleğini kötü anlatabilir. Şöyle zor, böyle zor. Kıymetli dostlar, bu zorluk kişiden kişiye değişebilir. Başkasına göre zor olan size çok kolay geliyor olabilir. O yüzden çekinmeyin, korkmayın. Birkaç tane yerli ya da melez hayvan alarak Bismillah deyip başlayın. Kolaydan başlayın. Zora hemen talip olmayın. Kolay neydi arkadaşlar? Söylemiştik videonun başında. Birkaç tane düve hayvan alacaksın. Dikkat edeceksin hamile olmasın. Çünkü kurbanda hamile hayvan satılmaz. Bu çok kolaydı. Sakin olur düve hayvanı. Besleyeceksin. Yok ben biraz daha zordan başlayayım, daha karlı olsun diyorsan dana alabilirsin 3-4 tane. Sağlıklı olmasına dikkat edin. Onu da bağlayacaksın. Yemini suyunu vereceksin. Aşılarına dikkat edeceksin. Sonra da kurbana 1-2 ay kala çevrene, eşine, dostuna söyleyeceksin. Satacaksın. İşte böyle bir düzen var kıymetli dostlar. Ancak benim biraz bilgim var. Çevremde de süt ve yoğurt ihtiyacı var. İnsanların böyle bir talebi var diyorsan kapına 3-4 tane inek bağlayabilirsin. Bunların da kıymetli dostlar sütünü, yoğurdunu satarak kendine hem günlük bir geçimini sağlarsın hem de ineklerin yavrusu olduğu zaman ne olur, sayısı artabilir. Kıymetli dostlar, mesela yerli hayvanın güzelliklerinden birisini söyleyeyim. Şu birazdan yakınlaşayım da daha net görünsün. Bir videoda nenenin oğlu demiştik. Belki merak edenler varsa şu yerli bir hayvan. Sarı, Güneydoğu sarısı ya da Güneydoğu kırmızısı diye geçer. Yerli bir hayvan. Bu biraz yaşlandığı için ben buna nene ismini vermiştim. Mesela nene ne yaptı kıymetli dostlar? Şu baştaki, size onu da göstereyim. Bu da nenenin oğlu. Mesela bu nenenin oğlu. Nene yerli bir hayvan, bunu doğurdu. Bu hayvan inşallah bu sene kurbanda bunu satarsak ne oldu arkadaşlar? İnek beslemenin böyle bir faydası. Bu da bize işte bir harçlık olacak.
Nenenin oğluyla Bozo yine tutuştular birbirlerine. Neyse. Kıymetli dostlar, mesela nene bunu doğurdu. Daha sonra şu hayvanı. Şu da nenenin kızı. O da abisine benziyor ama biraz daha küçük. İçeride bir de nenenin diğer küçük kızı var. O da içeri biraz karanlık görünüyor. Videoda baktım da az önce, karanlık görmesin diye. Onu da başka bir zaman gösteririz inşallah. Yani mesela bir yerli hayvan Güneydoğu kırmızısı ya da Güneydoğu sarısı diye geçer. Yani normalde kasaplar bunu beğenmez, insanlar bunu beğenmez. Ancak bu Güneydoğu kırmızısı işte, neyse ben kendi çiftliğimin de verdiğim isimle söyleyeyim. Bu nenenin bize faydası ne oldu mesela? Orada bir tane oğlu var. İnşallah kurbanda veririz. Şurada bir tane kızı var. O da yavaş yavaş gelişiyor. İnşallah o da nene gibi bereketli bir kız olur. İçeride bir başka yavrusu var. Değerli dostlar, işte yerli hayvan o yüzden alın diyoruz. Mesela bu nene dediğimiz, yani Güneydoğu sarısı ya da Güneydoğu kırmızısı, bu hayvan mesela çok hastalıklar geçirdi. Çünkü biz de acemiydik, bilmiyorduk. Ancak hastalıklara karşı Allah tarafından daha dirençliler bunlar. Hastalıkları çabuk atlatıyorlar. Bir de en güzel özellikleri fazla yem seçmezler. Mesela siz hiçbir şey bilginiz yok ise eğer hemen gidip güzel bir çiftlikten güzel bir hayvan alırsanız, eğer o çiftliğin imkanını sunamazsanız ne yazık ki hastalıklar baş gösterebilir. Hayvancılar arasında bazı hayvanlara gariban derler. Mesela böyle gariban bir hayvan alırsan hem rahat edersin, hem o rahat eder hem sen rahat edersin. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum değerli dostlar. Bu ikinci bölümü oldu. İkinci bölümde size köye göç edeceğim, yeni yeni hayvancılık yapacağım diye düşünüyorsan büyükbaş hayvancılık ile ilgili bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Kıymetli dostlar, diğer videoda Allah nasip ederse küçükbaş hayvancılık, kaz kanatlı hayvancılık, bu tür konulardan bahsetmeye çalışacağız. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler dostlar.